Sadece iki bin on üç değil, son birkaç senede e, Türkiye'nin e, çok da bir faydasını görmeyeceği, görmediği, göremeyeceğini düşündüğüm bir e, kutuplaşma şeyine girdi, burcuna girdi ve bu bitmek bilmiyor. Giderek her gün biraz daha e, bu kutuplaşma, e, cepheleşme, e, e, top, toplumu, toplumun her türlü kesimini tribünlere ayırma şeyi e, devam ediyor, pratiği devam ediyor ve bundan mutlu olabilecek birisi değilim. Çünkü ben her ne kadar çelişkinin olduğu yerde sanat kış kıran bir şey, yani oradan zaman zaman şeyini, dinamizmini oradan sağlayan bir şey. Bunu kabul ediyorum ama yani edebiyat içinde, müzik içinde, tiyatro, sinema içinde, güzel sanatların bütün dalları içinde çelişik baskılı yerler aslında aynı zamanda birer de malzeme kaynağıdır. Ama diğer yandan da toplumun bu kadar gergin, toplumun her kesimin hemen hemen bu kadar gergin olması e, üzücü bir şey. E, sevgisizleşiyoruz e, süratle.
Üstü kapalı, üstü kapalı olan bir e, kutuplaşmanın acaba e, yani Pandora'nın kutusu mu açıldı? Hep böyleydik de şimdi mi böyle oldu, yoksa siyasal dil bu gerginleşmeyi pekiştiriyor?
Siyasal dil konusunda tamamen katılırım. Bir üslup sıkıntısı var Türkiye'de. Yani geçmişte yoktu da bugün mü e, ortaya çıktı? Yok. Yani her zaman e, siyasetin üslubu birazcık e, nezaketten, zarafetten e, uzaktı. Ama e, son yıllarda bu çelişkiler biraz daha galiba derinleşti. E, çok küfür eder olduk. Yani e, çok kabalaştık. Çok e, şeyden uzağız. Suhuletten çok uzak bir e, tartışma ikliminin içinde yaşıyoruz. E, yani e, insanlar zaten gün boyunca hayat gailesinin içinde çabalıyorlar, ediyorlar, ayakta kalmaya çalışıyorlar. Akşam evlerine döndükleri zaman e, biraz daha yani işte artık e, çağın eğlencesi ve hapishanesi bir televizyon kutusu işte. Ona bakarken bari biraz daha uygun bir üslup, daha barışçıl bir dil e, duyuyor olsalar bu e, ertesi günkü hayatlarına olumlu yansırdı diye düşünüyorum.
Te, konunun televizyona gelmesi iyi.
Ama öyle değil.
Bu kaldığımız yerden bir noktalı virgül yapabileceğimiz için. Televizyon için yapılan tariflerden biri de öldüren eğlence e, deniyor.
Evet, kitaplar yazıldı bunun hakkında.
Yani öldür, evet, öldüren eğlence ilginç. Yani eğlenirken ölüyorsun e, bir taraftan. Ve hepimiz e, aynı zamanda televizyon önemli bir kitle iletişim aracı olduğunu biliyoruz. Ama e, tutsak olunduğu zaman da problem oluyor. <coughs> Siz de ben de televizyon bir parçasıyız aynı zamanda.
Tabii.
Ve bu öldüren eğlence içerisinde toplumda kurulan ilişkileri önemsiyoruz. Nasıl bakıyorsunuz televizyon ya da genel olarak medyadaki dile?
Evet, yani pratik koşullar açısından neredeyse öldüren eğlence şeyine e, katılmamak mümkün değil. Bir kere e, hani çağdaş insanı atıl hale getiren bir e, enstrümana dönüşecek biçimde kullanıyoruz bugün. Televizyon budur demiyorum. Televizyon daha iyi bir biçimde kullanılabilir. Bir kere e, kitleler tarafından bu kadar sadakatle takip edilen bir e, şeyin, e, e, bir evet kaynağın, aygıtın diyelim.
Aygıt.
E, faydasız, yani yersiz ve gereksiz bir şey olduğunu söylemek mümkün değil. Ama bundan faydalanma biçimimizde bir sıkıntı var. Sadece bizde değil, dünyanın her yerinde bu böyle. E, yani işte biraz kendi penceremizden sen ve ben bakarak e, ilerleyelim. Yani bir kültür sanat programı e, ararsan e, kaç kanal var? Herhalde yüz civarında kanal var.
Bayağı araman lazım.
E, majörlerin yanında tabii küçük e, etkili e, yerel kanallar falan da var. Bunların içinde mumla arasan bulamazsın. E, bir elin beş parmağını geçmez kültür sanat programı. Tıpkı aslında gazetelerimizin kültür sanat sayfaları gibi. Genel olarak e, orada bir e, yoksunluk içinde yaşadığımız e, gerçeği var. Televizyon çok daha iyi kullanılabilir. Bu kadar etkin bir e, iletişim e, e, aracının. Fakat e, sadece dramaya, sadece eğlence programına ve bunların da oldukça yüzlek biçimlerine mahkum edilmiş e, görünüyoruz.
Peki hemen şunu sorayım. E, sonuç itibariyle Ankara kültürü almış, Ankara'da tiyatroya başlamış insanların şu duygusu vardır. Öteden beri Ankaralılar, İstanbullular ilişkisi vardır. Hep Ankara'nın hani karne almaya gidilen turne denmesi falan, bunları hoşluk olarak söylüyorum. Çünkü artık kimse bu ölçülere takıldığı noktasında pek şey yok ama bunlar e, tiyatro yapanların güzeldi.
Yok, evet. O şakalar eskidi artık.
Ke- keşke şaka yapacak bir ortam yeniden de olsa, onu <laughs> kenara koyarak sözü biraz tiyatroya getirmek istiyorum. E, tabii e, az önce yayından önce konuştuk. Yücel Erten'in olağanüstü rejisiyle e, Azizname oynandığı zaman Devlet Tiyatrosu'nda Ankara'nın olağanüstü oyuncuları, başta Rüştü Asırlı da olmak üzere onu analım burada.
Evet. Evet.
Büyük başarı kazanıldı.
İhsan abiyi de analım. İhsan Sanı var.
Evet, evet, e, bizi seyrediyorlarsa selam olsun.
Belki seyrediyordur şimdi. Ellerinden öperim her ikisinin de.
Bu büyük ustaların da olduğu, tabii Yücel Erten'in de olduğu ve Aziz Nesin metninden yapılan bir çalışma. E,
yetmiş beş tane kitap bitirdi hoca onu yazarken.
şuraya geleceğim. Mizah çok önemli bir araçtı. Ve halen de aslında öyle. Ve Gezi sürecinde biz mizahı gördük. Gezi'ye biraz sonra geliriz ama hemen berisinde şu anda aktörün, aktristin, yaratıcının neredeyse ben apolitiyim, e, ıvır zıvırla, sudan meselelerle insanları güldürürüm, hayatın içindeki hiçbir şeye dokunmam tavrı diye de bir tavır var. Bu da ideolojik bir tavır mıdır? Neden artık toplumsal hayata müdahale eden e, bir takım sanatsal e, vurguları görmüyoruz?
Enver bir tavır mı bilmiyorum ama bir tercih oldu. Ee, eğer gerçekten bu kadar rigid bir biçimde, bu kadar keskin bir biçimde senin söylediğin kadar tercih ediliyorsa, e, söyleniyorsa o bir tercihtir. Bir tavır mı ondan... E, evet.
En azından çok popülerler için diyelim. Yani hepsi için değil.
Bu tabii anlaşılır bir şey. Ee, buna katılmayabilirsin ama anlamak zorundayız. Çünkü o da gerçekten de bir tercihtir. Ee, yani ben apolitiyim e, şeyinden, cümlesinden e, bu işlere uzağım anlamını çıkarmaya da biliriz. Yani ben o kısma girmeyi istemiyorum. Ama diyen olabilir, yani istemiyordur, onu tercih etmiyordur. O da anlaşılır bir şey. Zaten çok e, geniş ölçüde Popüler olabilmenin de anahtarlarından biri olarak anılır. Çünkü diğer tercihler biraz daha zorlu ve risklidir. Yani risk alıp almadığınızla ilgili bir şey. Bunu da risk almayanları da eleştirmek benim yapacağım bir şey değil. Hani anlıyorum yani o oradaki şeyi, yaklaşımı ama kimisi de kendi tavrını, tutumunu göstermeden duramaz.
Peki popüler kültür,
Mesela ben yani çok kolay susabilen, kendini saklayabilen, sorulduğu zaman cevap vermeyen birisi değilim.
popüler kültür bir bataklık ve sürekli toplumu içine mi çekiyor bir taraftan? Çünkü popüler kültürün sürekli egemen olması hayata dair de başka bir şey getirmiyor mu?
E ama popüler kültürden ne anladığımıza da bağlı. Şimdi sinema popüler kültürün bir parçasıdır ya da e, şeylerinden, oyuncaklarından e, birisidir, teknolojik oyuncaklarından birisidir.
Doğru.
Aynı şey aslında tiyatro e, ve şey için de, e, televizyon dramaları falan için de e, geçerli. E, o, o ürünlerin öyle olanı da var, böyle olanı da var. E, tümden de çorak bir alanda, çölleşmiş bir alanda olduğumuzu düşünmüyorum ama e, geniş kitleler biraz daha kolay görünen, biraz daha e, risksiz ve kedersiz görünen şeye e, yöneliyorsa oradaki sosyolojik sebebi de bir oturup düşünmek lazım. Kaldı ki ben e, siyasete takılmıyorum, e, oraya girmiyorum diyen özellikle de komedyen arkadaşlarım bir kısmı aslında ince ince siyaset falan yapıyorlar. Başka bir konuda direkt siyaset üstünden yapmıyor ama insan ilişkileri üstünden şaka yaparken filan çok ince girenleri var. Mesela ben Cem Yılmaz'ın çok apolitik olduğunu düşünmüyorum.
Peki şuraya gelelim. E, Türkiye'de e, hani altmış beş doğumlu bir insan için e, çok fazla sayılacak yani çünkü e, bu kadar zamanda dünyanın başka ülkelerinde çok hızlı değişimler olmuyor. Yani yüz yılda olacak bir değişimler bize bir haftada oluyor.
Evet, evet. Bizdeki evet.